Efendim ben sarışın olsam direkt eskort dersiniz sözleri kime ait?
Efendim tüm detaylar fazlasıyla nerede? Tabii ki YouTube kanalımızda bizi izlemeyi devam edip takip etmeye devam ediyorsunuz ve bildirimlerinizi açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz.
Efendim ben Özlem Uçar
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
ve bugün yine sizlerle birlikteyiz.
Sevgili Özlem, vallahi bugün o kadar çok güzelsin ki hayatım. Hatta aksesuarlarına bakıyorum, yemin ederim yılanlar, çıyan, ama bu yılan galiba değil mi?
Her zaman gibi. Bu yılan.
Eyvah eyvah. Bir tarafına bir şey yapmaz değil mi? Sevgili Özlem korkutma beni ne olur.
Hele bir sor niye yılan diye bir sor yani.
Peki vallahi esasını sormak istiyorum. Sen bugün neden böyle yılanlı mılanlı giyindin?
Ha, yılanlı takı taktım, giyinmedim.
Ha tamam, yani aşağıya doğru bir yansıma yapmış hayatım ondan yani.
Ha.
Vallahi niye böylesin ya?
Şimdi de şunu söyleyeyim, bak dinle. Ben ee, yılan, hayvanlar arasında yılanı gerçekten çok severim. Gerçekten. Çünkü niye biliyor musunuz? Yılanın niyeti belli. Yaklaştığınız anda ay canım cicim deyip sana size sevgi gösterileri yapmaz. Sizi direkt sokar. Bak niyeti belli.
Hı hı.
Yılana ya yaklaşırsın ya yaklaşmazsın.
Tamam.
Tamam, o yüzden yılanları çok seviyorum. Niye biliyor musun? Ben niyeti belli olan insanları da çok severim. Bak niyeti belli.
Hı. Anladım.
Ama etrafımızda öyle insanlar var ki bu yaşa geldik hala böyle ay canım cicim dostlar sohbetler. Ah canımsın bir tanemsin yerim seni aman iyi ki sen varsın diyorlar. Kapıyı dan çıktığın anda var ya o gıybet kazanı bir dönüyor bir dönüyor. Bak şunu söyleyeceğim. Ben ya o bak bir şey söyleyeyim, kim ne yaparsa kendine yapar.
Kötü bir şey ya.
Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Evet.
Bakın ben e, Özlem Uçar olmak adına gerçekten çok mücadele verdim. Çok mücadele verdim. Yani her duvarda o gördüğünüz izlerde tırnak izim vardır. Kazıya kazıya geldim. O yüzden de bu sizin söyledikleriniz bu kulağımdan girer, bu kulağımdan çıkar. Ben sadece hayatta annemi ciddiye alırım, onun başkası hiç umurumda olmaz.
Çok haklısın esasında Özlem. Yani şimdi e, hani doğruya doğru demek lazım. Yani sen benimle aynı masada yemek yiyorsun. İşte benimle muhabbet ediyorsun. Orada çok iyisin. Ama arka tarafa gittiğin zaman, bir başkasının yanına gittiğin zaman Hakan şöyleydi. Abi yanlış bir şey.
Sana da yapılmıştır.
Çok. Ben ben de bunlarla karşılaştım. Çok haklısın ve sevmiyorum.
Ben artık üzülmüyorum. Hiç üzülmüyorum.
Bakın.
Umurumda değil. Gülüyorum.
Bu üzülmek değil sevgili Özlem. Buna üzülecek bir tarafı da yok ama e, en azından birazcık daha böyle hani gözlerimiz mi açılıyor? En az, değil mi?
Açıldı, açıldı, açıldı.
En azından gözlerimiz açılıyor. İnsanları, dostları, dost dediğimiz insanları yanlış yaptıkça neyin ne olduğunu anlayabiliyoruz. E, onun için de sağ olun, var olun diyelim.
Hemen bir söz söylüyorum.
Söyle canım.
Konuya geçiyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar fazla mütevaziliğin sonu vasat insandan nasihat dinlemektir. Siz siz olun, değerinizi bilin. Her insan kendi değerini kendisi yaratır diyorum ve konuya geçiyorum. Bakın arkadaşlar bu açıklamayı öncelikle okumak istiyorum.
Benim suratım öyle bir surat ki eskortumsu durmaya çok müsait. Eskortumsu bak kelimeye dikkat.
Hı hı, hı hı hı.
Ben sarışın olsam direkt eskort dersiniz ya da memelerimi yaptırsam. Ki zaten büyükler çok şükür direkt eskort dersiniz. Kim efendim bu isim? Hemen söylüyorum.
Defne Samyeli'nin kızı.
Bu kızı Derin Talu.
Evet.
Şimdi yani bu açıklamanın neresinden tutarsam tutayım elimde kalıyor. Yani nereden böyle nasıl ya bir kız, sen bir genç kızsın ya, annen eski Türkiye güzel olabilir ama annen bir haberciydi.
Tutarsız.
Ama gerçi annen de artık o haberciliğin e, vasfını taşımamaya başladı.
Tabii.
Çünkü neden? Bak sen e, bir genç kızsın. Baban Türkiye'nin en ünlü mimarlarından Eren Talu, annen Türkiye'nin en iyi haber spikerlerinden, spikerlerinden biri Defne Samyeli. Şimdi bu açıklama neyin nesidir ya? Vallahi ben anlayamadım. Hakan Allah bir erkek gözü bana açıklasa şunu.
Şimdi sevgili Özlem, şimdi isim e, valide, validesinin ismi çok önemli bir isim.
Bak bir de okuyayım mı?
Defne Samyeli. Sen güzellik şeyinden bahset, ben onu bilmem.
Türkiye güzeliydi.
Ben ben onu bilmem. Ama kadın gerçekten bir haber kanalında gerçek işini çok iyi yapan bir, değil mi?
Tabii iyi bir haberci.
Bir meslek şeyi baktığın zaman meslektaşın olarak söylüyorum senin.
Hı hı.
<clears throat> Çok iyi bir haberci kadındı. Şimdi böyle bir e, kadının, e, böyle bir çocuğundan, böyle bir tutarsız, böyle bir açıklama, açıklama yapması o kadar hem gereksiz hem de bunu yaparken altını çizerler adıma.
Böyle açıklama ya.
Amacın ne? Şimdi bir, ya kullandığı cümleye bakar mısın? Ben sarışın olsam.
Eskortun.
Abi şimdi biz dışarıdaki insanları görsek, bütün sarışınlara sen ne demek istiyorsun?
Hı hı.
Yani her gördüğümüz sarışın kadın eskort mudur abi?
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ne kadar ne kadar kötü bir açıklama, ne kadar manyakça, ne kadar aptalca bir açıklama.
Ben de sarışınım.
Bu kadar konuşuyorum yani.
Ben de sarışınım.
Evet.
Yani ya ne, ne desem boş gerçekten ya. Hani e, suratım eskortumsu durmaya müsait. Sarışın olsam direkt eskort yapıştırması yapardınız.
Bana eskort dersiniz.
İşte memelerim Allah'tan büyük.
Peki ben şu...
Ya sen yirmi iki yirmi üç yaşında bir genç kızsın.
Özlem, bir şey soracağım sana hayatım ya.
Neden? Ha.
Bunu söylediğin için soruyorum. Ya Allah aşkına, az önce biz dedik ya sevgili Defne Samyeli'nin kızı diye. Ya Allah aşkına, baba mimar dedin.
Tabii Eren Talu ya Türkiye'nin en ünlü mimarlarından.
Bak, bak baba mimar, anne gerçekten hem işte güzelliği hem de e, bir iyi bir haberci olması, tescilli bir kadından var.
Tescilli.
Ya kendi çocuklarına, daha yirmi yaşında bu çocuk ya. Bunu yap, açıklama yapan, evet.
yirmi iki falan ha. yirmili yaşlarda.
Her neyse, hiç kendi çocuklarına kızım sen ne yapıyorsun, bunu nasıl haber yaptırabilirsin diye sormamışlar mıdır diye sana soruyorum. Sence?
Vallahi bilmiyorum. Belki de bazen de annesi de destekliyor olabilir. Neden? Aa, çünkü kızlar bir iş yapmıyor. Hani ne kadar çok sosyal medyada haber olurlarsa, ne kadar garip garip videolar çekerlerse veya ne kadar garip açıklamalar yaparlarsa o kadar çok gündeme gelirler, o kadar çok para kazanırlar diye düşünüyorum. Ha, bu açıklama gerçekten de hiç e, yakıştıramadım. Hele de bir genç kıza. Ne demek ya? Bana eskort dersiniz. Ne demek eskort ya? Bu nasıl bir açıklamadır ya? Ne demek ya?
Eskort.
Sarışın olsam. Niye? Hayırdır ya? Vallahi Ben dahil bütün sarışınların nasıl ayağa kalkması lazım.
Çok bırak ayağı, sadece ayağım, bence adliyeye gidin abi.
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Vallahi gidin, bütün sarışın hanımefendilere de sesleniyorum. Bence hakkınızı arayın. Bu açıklama sizin şahsınıza, sarışın bayanlara, özellikle böyle orijinal, hani orijinal sarışınlar da var yani.
Hı hı hı.
Bunlarla beraber ben e, olsa hukuksal olarak haklarını ararım. Bir dava açsınlar, kendine gelsin çocuk. Vallahi biz...
Vallahi bir şey söyleyeyim. Biz sarışınlar senin gibi e, sosyal medyadan erkek arıyorum bana C V gönderin diye açıklamalar yapmadık. Biz memelerim büyük diye açıklama yapmadık. Yok ben kendime yaşlı, büyük, çok çapkın bir adam istiyorum diye açıklamalar yapmadık. Bu garip açıklamaları, bu tutarsız açıklamaları, bu gündem olmak adına yapılan açıklamaları siz yapıyorsunuz. Yani birazcık da artık kendinize bir çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ee, çünkü bakın her zaman şunu söylüyorum, biz nereye gidiyoruz? Bakın ciddi bir ahlaki çöküntü var. Dibe vurdukça vurmaya başladık. Yani ahlaki çöküntü illaki e, bedensel değildir. Bakın sözle de bir ahlaki çöküntü vardır. Konuştuğunuza, lafınıza, sözünüze dikkat edeceksiniz.
Ve bu...
Böyle e, yok eskortumsu suratım var, yok sarışın olsam, yok memelerim Allah'tan büyük yaptırsam eskort dersin. Biz sana niye eskort diyelim ya? Bizim ne haddimize? Bizim ne haddimize? Bak şimdi bak. Niye bir insan bana eskort dersiniz der ya? Bak ben böyle şey demem.
Evet. Ve gel...
Hakan bir, sen de bir evla, e, kız evladın var.
Evet.
Bilmiyorum bir baba olarak ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle bir şey zaten, yani e, bu arkadaşın, bu genç kardeşin yaptığı gerçekten büyük bir bence saygısızlıktan öte terbiyesizlik, bu bir. İkincisi o kadar kötü örnek oluyor ki yaşıtlarına. O kadar kötü yani, yani zaten açıklama cümleler berbat bir şey. Daha önceki az önce C V'ler, işte atılan şeylerde <clears throat> çok özür dilerim.
Hmm.
Yani bunları yapan sensin. Amacın belli olan bir şey ama yani kullandığın cümlenin içerisinde hakaret var, saygısızlık var, terbiyesizlik var ve bunları yapan gerçekten çok ünlü eşi, şey anne ve babasıyla ünlü bir ailenin çocuğu da yapıyor. Şimdi ha evet.
Ne iş yapıyorsun da diye sorarlar ama hiçbir iş yapmıyorsun.
Yani sizlerin yeni neslin, yeni bu, bu yaş olan çocukların bence eline bir başka şekilde bir iş, bir meslek edinmesi lazım, olması lazımken senin ve senin gibiler, ve sadece bu da değildir. Belki ona benzer çok daha insanlar bir an önce hani böyle ünlü olmak isteyenler var ya.
Hı hı. Hı hı hı. Ünlü olayım, şöhret olayım, para kazanayım.
Ha, böyle bir hayat yok ya. Ben e, Özlem az önce programın başında e, veyahut da daha önceki programlarında kendi bunu çok da dile getirdi. Özlem bugün buraya geldiyse, bu noktaya geldiyse, efendime söyleyeyim yirmi altı otuz küsür yıllık bir gazeteci, bir kadın tırnaklarını kazıyarak gelmiş bir kadından bahsediyorum. Ve şu anda olduğumuz nokta, yani bizim böyle ne egosu olduğunu çok iyi biliyorum. Yani içini dışını bildiğim için söylüyorum. Bu kadın emekleriyle bu hale geldi. Gidip de bir C V yapıp da ne bileyim bir gidip de bir insana satışıp da işte şuna laf sokup da bu hale gelmedi abi.
Çok kolaydı.
Özlem gelmedi.
Ünlü olmak istesem bu çok kolaydı.
Heh.
Bu arada çok kısa bir e, şey söylemek istiyorum. Servet abi vaktimiz kısa ama bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bir gün Seda Sayan'ın programa e, gitmiştim. Seda Hanım'la röportajım vardı. E, kuliste bir tane E, genel evden, bakın genel evden e, çıkmış, yeniden hayat kurmuş bir kadın vardı. Kadınla bir on dakika dertleştim. Var ya, içim acıdı, içim acıdı. Bakın, beden işçiliği çok zordur.
Ve kimse o pozisyonla bilerek ve isteyerek yapmamıştır.
İçim acıdı.
O kadının da kim bilir ne derdi vardır.
Kadın oraya, derdini bırak Hakan'cığım.
Yani.
Kadın on üç yaşında, on dört yaşında oraya götürülüyor, satılıyor, kurtulamıyor. E, para ödedikçe daha çok borçlandırılıyor. Yani kadın on dakika boyunca anlattı ve benim gözlerim doldu ve gerçekten öyle kolay bir hayat değil. İçim acıdı diyorum, içim acıdı. Böyle film şeridi gibi önümden geçti. Şimdi eskortmuş bilmem neymiş demek de yani e, valla o insanların bir hayatlarını bir bilin de ona göre konuşun ya. Kimse isteyerek e, bedenini satmaz.
Tabii ki sevgili Özlem, yani az önce dediğin gibi yani bunlar sadece kendine birazcık şöhret yolunda e, bir tık izlenmeyle, ıvırla zıvırla belki bir isim olarak anılmak isteyecektir kendisi ama zaten dediğim gibi yanlış bir yoldasın ve yapmış olduğun hem açıklama, saygısızlık, terbiyesizlik, hakaret. Ya bunun sonucuna baktığınızda ben vallahi diyorum ya bir senin özellikle sen bir sarışın olarak ben bütün sarışınlar hanımefendiler adına ben vallahi hukuksal hakkınızı arayın gelin.
Özür dile. Ben özür diliyorum vallahi.
Ben, bence de özür dilerim.
Onun adına ben özür diliyorum.
Veyahut da annesi çıksın dilesin ya benim çocuğum bir hata yaptı. Böyle bir açıklama gelsin bence.
Ve özür ben bekliyorum. Ben sarışınım ve sarışın olmaktan da mutluyum.
Gelsin. Evet.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ee, Hakan dediği gibi sizden artık bir özür bekliyoruz. Hem kadınlar adına, hem sarışın kadınlar adına, hem de bedenini mecburen, bak mecburen satmak zorunda olan kadınlar adına özür bekliyorum.
Aynen öyle. Sevgili Özlemciğim yine geldik güzel bir programın sonuna diyeceğim. Esasında güzel bizim yaptığımız program güzel. Konu o kadar çirkin ki, o kadar kötü bir konu ki.
Neyse, özür bekliyoruz artık.
Ama evet buradan mutlaka bize gelecektir. Onda da bir sıkıntımız yok. Ama dediğimiz gibi güzel bir programımızın daha sonuna geldik. Artık veda vakti geldi.
Evet. Efendim, sevgiler, saygılar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Efendim bir başka programda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.